Bu gördüğünüz devasa şey dünyanın en büyük yaprak sarması. Ve bu da dünyanın en küçük yaprak sarması. Evdekilerin sürekli sen yemek yapmasını bilmiyorsun demeleri üzerine kafamda bir fikir oluşmaya başladı.
Maydanoz koyuyoruz. Ondan sonra iki baş patlıcan koyuyoruz.
Pirincimiz kalmamış, makarna atsak olur mu?
Makarnayı koyuyoruz.
Hem evdekilerine yemek yaptığımı kanıtlamak hem de kendi takipçilerime bunu kanıtlamak için Google'dan bir araştırma yaptım.
L I Gulu gulu.
Türkler en çok hangi yemeği sever? Karşıma yaprak sarma çıktı. Tabii benim bunu herkesten farklı yapmam gerektiğini düşündüm. Kafamda bir ışık belirdi. Hem kimsenin yapamadığını yapacağım hem de yemek yaptığımı herkese kanıtlayacağım. Hemen kolları sıvadım. Malzemeleri hazırladım ve soğanlarımı ince ince doğramaya başladım. İşin gerçeği aslında çok acemi bir şekilde kesiyordum. Umarım parmaklarını kesmem. Tabii ki soğan doğrarken olmazsa olmazımız ağlamaya başladım. O kadar çok ağladım ki gözlerimi sildim ve sırılsıklam oldu. Niye durduk yere ağlıyorum?
Acı çektiğini belli etmeyip gülümseyen insanlar, yalnız olduklarında oturup hıçkıra hıçkıra ağlayan insanlardır.
Soğanlarımı doğramayı bitirdim. Onları ateşin üstüne yaktım ki yansınlar diye. Şaka şaka. Kopya aldığım kadının söylediğine göre soğanların iyice ölmesi gerekiyor. Peki ölü soğanlar yenilir mi? Demek ki yeniliyormuş. Fazla kurcalamamak gerek. Hemen bir profesyonel gibi rokalarımı doğradım. Kadın 10 kişilik aile için 2 bardak pirinç yeteceğini söyledi. Ben bunu tüm dünyaya yediriyorum. Bence tüm kavanozu boşaltsam iyi olacak. Ha şimdi oldu. Çok pilav çok bulgur. Malzememizi karıştıralım hemen. Pişirelim ve işte dünyanın en büyük pilavı. Yaprak sarmalarını temizledim ve yıkadım. Piyasaya seriyoruz. Merak etmeyin, çokça yaprak sarmamız var. Hepsini dizdik ve pilavımızı döküyoruz. Ben normal yaprak sarma sarmıyorum. Dünyanın en büyük yaprak sarmasını sarıyorum. Şimdi dünyanın en küçük yaprak sarmasını sarıyoruz. Neden bu kadar zor şeyler yaptığımı gerçekten kendim de bilmiyorum. O kadar küçük oldu ki parmaklarımın arasında resmen kayboluyor. İşte hazır. Hadi bunları acımasızca yiyelim. Bunun ne kadar büyük olduğunu görmeniz için tam 3 dakika tutacağım. En hızlı şekilde yiyebileceğim kadar yemeye çalışacağım. Yemek yeme konusunda kendime hiç güvenmiyorum. İnanamıyorum. Gerçekten tadı efsane olmuş. Kendimi zorlamama rağmen 3 dakika içerisinde 3'te birini bile yiyemedim. Keşke tuna tavusu davet etseydik.
Barbar gibi yiyeceğiz. Bunlardan köylülere dağıttınız değil mi? İsyan ediyorlar.
Bir dahaki içeriğimiz gerçekten çok zor olacak. Kaçırmamak için takip edip ve beğenmeyi unutmayınız. Peki sizin en sevdiğiniz yemek hangisi? Yorumlarda belirtiniz. Bir dahakine dünyanın en büyük yemek yapma videomuzda en çok yazılan yemeği yapmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın.